Bacak atardamar hastalıkları ciddiye alınması gereken bir durumdur. Bacak atardamar tıkanıklığı olanların erken tanı ve tedavileri yapılmazsa yaşam kaliteleri ciddi oranda bozulmakta, uzuv kayıpları ile sonuçlanabilmektedir. Bu hastalar özellikle yürümekle bacaklarında ağrı şikayeti duyarlar. Çok kısa mesafe, yani bir yeri gelir ki 30 saniye yürür, 1 dakika yürür, ondan sonra belki dakikalarca dinlenme ihtiyacı duyarlar. Ayrıca bu hastaların ayaklarında iyileşmeyen yaralar ortaya çıkar. Kalp damarlarında darlık ve tıkanıklık olan kişilerin yaklaşık %50'ye yakınında bacak atar damarlarında da darlık ve tıkanıklık görülmektedir. Özellikle şeker hastalığı, yüksek tansiyon, sigara kullanımı ve aile öyküsü gibi risk faktörleri olan 40 yaşın üzerindeki herkesin yılda bir kez mutlaka damar sağlığı açısından kalp ve damar cerrahisi uzmanına başvurması gerekir. Yürüyebilir olmamızın kıymetini bilelim, sağlığımıza dikkat edelim.